Merhaba, bugün modern tabaklık videosundayız.
Dün Antalya Kapalı Yol'daki Ali Özkan'dan aldığımız modern tabaklık, Modern Dish Plate Organizer. Metalife isimli bir marka. Bakalım kutuya. Bulaşık makinesine koymayınız diyor. Ha, bu arada tabii ki fiyat. 420 liraya almışız.
90 değil mi? Ha.
Hayır, 70 liraya da Dalin sprey aldı ya, kolonya aldı anne. Çağan, kutuyu tutamıyorum tek elle. Heh. Bu tarafa bakalım. Ölçüleri gösteriyor. Ürünün kendisi, bulaşıklık bölümü, pardon, çatal kaşık bölümü. Burada farklı renk seçenekleri var. Kutunun diğer tarafı bu şekilde. Bakalım burada ne var? 8 tabak kapasiteli, 2 tane kaşıklık çatallık var diyor. Tekrar uyarmış. Bulaşık makinesine koymayın, sert cisimlerle, telle, fırçayla falan girişmeyin diyor. Kimyasal madde kullanmayın, sabunlu bez yeter diyor. Bu markayı da, bunları daha önce görmüştüm bir yerde. Okyanus Mutfak Eşyaları Sanayi yapmış bunu. Başakşehir İstanbul'daymış kendileri. Web sayfası. Burada ne var? Evet. Fırça, kimyasal madde, bulaşık makinesine maruz bırakmayın diyor. Kutunun alt kısmında bir şey yok. Üst kısmında bir şey yok. Kutusu bu şekilde. Ürünün kendisi de burada. Hanım altın rengi olanı tercih etti.
Başka yoktu ki.
Burada vardı da, modeller vardı da bunu tercih ettik işte. Burada altın rengi görünüyor. 2 yıl garanti yazıyor ürünün kendisinde. Şu ayak kısımları için kutudan 4 tane plastik çıkıyor. Altındaki tabaklığı çizmemesi için. Bir de plastik. Bunun bir adı var mı?
Yok, bilmiyorum.
Ne diyeyim ben şimdi ona? Ürünün alt kısmı damlalık diyeyim.
Su damlıyor işte oraya.
Damlalık kısmı var plastik. Can, bir şunu güzel ışıkla gösterelim. Buradan çok anlaşılmıyor. Bekle oğlum. Heh. Damlalık kısmı bu şekilde. Güzel bir plastiği var.
Tepsi.
Şey değil, uyduruk değil. Örneğin enjeksiyondan kalan çapak noktasını göstereyim. Pek bir şey yok yani, kesmişler.
Ürünün kendisi de bu şekilde.
Kaşıklık.
Kaşıklığı bu şekilde, kaşık çatallık. Dediğim gibi altından plastik ayaklar da içinden plastik ayaklar da çıktı kutuda. Böyle minimalist bir tasarım. Benim bir karışım 20 santim. Şu şekilde minimalist tasarıma sahip küçük bir bulaşıklık. Ve bir önceki bulaşıklığımız iki katlıydı. Büyüktü. Değişiklik olsun dedik, bunu aldık. Alacak, kullanacak olanlara iyi günlerde kullansınlar diyelim.
Güle güle. Güle güle.